Çocuk Masalları kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere turuncu robot kedi Lingo'nun yıldızların ötesinde yaşadığı muhteşem uzay macerasını anlatacağız. Masalımıza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Şimdi hayal gücünüzü hazırlayın ve Lingo'nun uzay yolculuğuna birlikte çıkalım. İyi seyirler. Gökyüzünde parlayan milyonlarca yıldız vardı. Her gece insanlar uyurken, bir kedi gökyüzüne bakar, gözlerini hiç ayırmazdı. O sıradan bir kedi değildi. Parlak turuncu zırhıyla, mavi ışık saçan gözleriyle, minik roketli kuyruğuyla tanınan turuncu robot kedi Lingo'ydu. Lingo diğer kediler gibi miyavlamaz, onun sesi melodik bir robot sesi gibi çıkardı. Şehirdeki çocukların en sevdiği kahramandı. Çünkü Lingo hem oyunlar oynar, hem de herkese yardım ederdi. Ama içinde hep çok büyük bir merak vardı. Acaba yıldızların ötesinde neler var, diye düşünürdü. Bir gece, herkes uyurken Lingo gökyüzüne baktı. Tam en parlak yıldızın yanında, tuhaf bir ışık yanıp sönüyordu. Önce bunun sıradan bir yıldız olduğunu düşündü. Ama dikkatle izleyince ışığın belli bir ritimde parladığını fark etti. Adeta bir mesaj gönderiyor gibiydi. Lingo heyecanla ayağa fırladı. Bu bir yardım sinyali olmalı. Yıldızların arasında birileri zor durumda. Hemen gizli laboratuvarına koştu. Orada kendi elleriyle yaptığı küçük ama güçlü bir uzay gemisi vardı. Gemisinin adı Yıldız Pati Y D I. Parlak gümüş gövdesi vardı. İçinde renkli düğmeler ve kocaman bir camdan kokpit bulunuyordu. Lingo kuyruğunu sallayarak gemiye bindi, düğmelere bastı ve yüksek sesle söyledi. Uzay macerası başlasın. Gemi ışık hızında göğe yükseldi. Dünya hızla küçüldü, mavi ve yeşil renkleri geride kaldı. Lingo'nun önünde kocaman bir evren açılmıştı. Bir gezegen yanardağlarla kaplıydı, lavlar gökyüzüne fışkırıyordu. Bir diğeri tamamen buzdan oluşmuştu, mavi ışıklarla parlıyordu. Bir başka gezegende ise rengarenk halkalar gökyüzünde dönüyordu. Lingo hepsini hayranlıkla izledi. Ne kadar da güzelmiş yıldızların ötesi, dedi. Ama vakit kaybetmemeliydi. Yardım sinyali hala yanıp sönüyordu. Uzun bir yolculuğun ardından mor renkli, sislerle kaplı gizemli bir gezegenin yanına ulaştı. Sinyal işte buradan geliyordu. Lingo gemisini dikkatlice indirdi. Gezegene adım attığında ayaklarının altında mor toprak, etrafında devasa mantar ağaçları vardı. Bazı ağaçlar ışık saçıyor, bazıları ise müzik gibi sesler çıkarıyordu. Ama havada bir tedirginlik vardı. Sessizlik. Sonra ince bir çığlık duyuldu. Lingo sesi takip etti ve kocaman bir kule gördü. Kulenin tepesinden ışık gökyüzüne doğru fırlıyordu. İçeride minik uzay canlıları mahsur kalmıştı. Onların vücutları şeffaf bir cam gibi parlıyordu. Kulakları anten gibi uzundu. Gözleri ise tatlı tatlı ışıldıyordu. Hepsi korkmuştu, camın arkasından Lingo'ya el salladılar. Ama kule devasa metal kapılarla kapatılmıştı. Kapının üzerinde karmaşık semboller vardı.
Lingo robot pençeleriyle dikkatlice çalışmaya başladı. Önce kabloları inceledi, sonra sembolleri eşleştirdi. Yanlış bir düğmeye bastığında kapıdan kıvılcımlar çıktı. Ama Lingo pes etmedi. "Ben bir robot kediyim, zekamı kullanmalıyım," dedi. Uzun uğraşlardan sonra semboller yerine oturdu. Sistem açıldı ve kapılar ağır ağır açıldı. Küçük uzaylılar sevinçle dışarı koştu. Hepsi Lingo'nun etrafını sardı. Ama tam o anda gökyüzünden devasa bir gemi indi. Bu, kötü kalpli uzay korsanının gemisiydi. Korsan kocaman, siyah bir zırh giymişti. Gözleri kırmızı parlıyor, sesi gürültüyle yankılanıyordu. "Onlar benim esirlerim. Hiçbir robot kedi onları kurtaramaz," diye haykırdı. Lingo geri çekilmedi. Kuyruğundaki roketleri açtı. Gözlerinden mavi ışıklar saçtı. Cesaretle öne çıktı. "Onlar artık özgür. Burada kötülüğe yer yok," dedi. Korsan kükreyerek robotlarını serbest bıraktı. Devasa metal robotlar kuleyi kuşattı. Uzaylı dostlar korkuyla geri çekildi. Ama Lingo hızlıydı. Bir ağacın üstüne sıçradı, robotların üzerine atladı. Pençelerinden çıkan kıvılcımlarla robotların devrelerini bozdu. Sonra kuyruğundaki lazeri ateşleyerek zincirleri kırdı. Robotlar birer birer yere yığıldı. Uzay korsanı sinirle bağırdı. "Bunu unutma robot kedi. Bir gün geri döneceğim." Ve gemisine binip yıldızların karanlığına doğru kaçtı. Orman sessizleşti. Küçük uzaylılar mutlulukla Lingo'nun boynuna sarıldılar. Gözlerinden ışıklar saçıyor, gökyüzünde rengarenk desenler çiziyorlardı. Onlar Lingo'ya minnettardı. "Sen olmasaydın, biz hep kapalı kalacaktık. Teşekkürler cesur turuncu robot kedi," dediler. Lingo gülümsedi. "Her zaman cesur olmak gerekmez. Önemli olan dostluğu ve umudu kaybetmemektir," dedi. Gemiye bindiğinde uzaylı dostları el sallıyordu. Lingo da onlara el salladı. Gemisi hızla yıldızların arasına karıştı. Dünyaya döndüğünde pencereden gökyüzüne baktı. O an yeni bir yıldız parladı. Lingo göz kırptı. Belki de bu yeni bir maceranın çağrısıdır. Ve o günden sonra, yıldızların ötesinde yardıma ihtiyacı olan herkes, turuncu robot kedi Lingo'nun cesur kalbine güvenmeyi öğrendi. Lingo'nun uzay macerası burada sona erdi. Umarız keyifle izlemişsinizdir. Yeni maceraları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki masalda, yeni dostlar ve heyecan dolu maceralar sizleri bekliyor olacak. Hoşça kalın ve tatlı rüyalar.